Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aykut. Bugün sizlerle ne gösteriyorum? Hunger Games serveri göstereceğim bugün sizlere. Hadi bu 0.10.5 sürümü için geçerli. Şimdi hemen edit tuşuna basalım üstteki. Sonra çıkan yerden external tuşuna basalım. Server name'e istediğinizi koyabilirsiniz. Ben yazamadım. Ben Hunger Games yazmak istiyorum. Adresi ise şey yazacağız. sg.lbsg.net yazacağız ve add server diyeceğiz. Serverimiz geldi. Şimdi girelim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi serverimize giriyor. Server hakkında birkaç bir şey daha göstereceğim önce. Mesela SG3. SG3'e girelim. Böyle girebiliyorsunuz gerçekten. Şimdi ne gösterecektim? Öncelikle arkadaşlar bu SG 1 SG2.lbsg.net var. sg3.lbsg.net var. Bu 99'a kadar geçerli. Ben arkadaşımla aynı servere girmek için buraya sg.lbsg.net değil de sg12.lbsg.net yazıyorum.
Evet arkadaşlar.
Siz o 12 yerine 99, 98, 97, 96, 95 birden 99'a kadar sayı yazabilirsiniz o 12 yerine.
Evet arkadaşlar.
Yanımda kuzenim var da. Şimdi girelim bakalım. Buna da girilecek şimdi. Bir girelim. Gördüğünüz gibi buna da
Benim internetim hala gelmedi.
girdik. Tamam, bekle abicim. Gördüğünüz gibi SG4 açıkmış. Buna girebiliriz. Yani şimdilik bu kadardı. Başka yapacağımız bir şey yok. Yeni güncel filan olursa ben her zaman videoyu çekmeye hazırım. Bakalım. 2 dakika olmuş. Çok sayılmaz.
Tamam hadi.
Şimdi
Tamam.
bu kadardı. Başka yapacağımız bir şey yok. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bu server hakkındaki bilgileri videosunu çekip yüklemeye çalışırım. Bu server hakkında çok bilgi var çünkü. Şimdilik herkese görüşürüz arkadaşlar.